Genç kuşakların çocuk yetiştirmesinde büyük sorunlar var. Benim kuşağımda ve benden önceki kuşaklarda kural şuydu. Anne babalar cahildi, eğitimsizdi, az para kazanıyorlardı. Bizlerse, onların çocukları ise daha iyi eğitim alıyorduk, daha iyi kazanıyorduk, daha iyi yaşamlar sürüyorduk. Bu sırada cahil dediğimiz anne babaların çocuklarına sundukları ilgi, sevgi ve disiplindi. Bu konuda bizim kuşağın ya da önceki kuşakların bir sorunu yoktu. Genç kuşaklardaki sorunsa tam da bu. Çocuklarına ilgi, sevgi ve disiplin vermekte yetersiz kalıyorlar. Bunun nedeni genç kuşakların e, tüketimi sevmeleri. Onlar birisinde bir telefon görünce aynı telefonu istiyorlar. Televizyon mu? Onlarda da olmalı. Araba onlarda da olmalı. Çocuk onlarda da olmalı. Ama çocuk araba gibi değil, televizyon gibi değil, telefon gibi değil. Arabayı satıp savabiliriz, telefonu değiştirebiliriz. Televizyonu daha iyi bir televizyonla değiştirebiliriz. Ama çocuk bizimle kalacak. Çocuk yaşayan, hisseden, düşünen, kanlı canlı, aynen bizim gibi bir varlık. Burada genç kuşak anne babaların çocuklarına yeterince sevgi ve ilgiyi vermediğini görüyorum. Bu da çocukların sürekli bir sevgi ve ilgi e, iç, isteği içinde olmalarına neden oluyor. Anne babalar ve çocukları gördüğümde sürekli arsız bir şekilde anne babalarıyla birlikte olmak isteyen çocuklar görüyorum. Ama bu arsızlığın bir nedeni var. Onlar yeterince kendileriyle ilgilenilmediğini, yeterince sevilmediklerini düşünüyorlar. Çünkü anne babalar çok meşguller. Neyle meşguller? Tüketmekle meşguller. Daha başka bir araba, daha başka bir telefon, daha başka bir televizyon, bambaşka bir ülkeye seyahat, bambaşka bir tatil, bambaşka bir spor peşinde koşarken çocukları ihmal ediliyor. En büyük sorunlardan birisi bu.